Kaliteyim kalite, yanda yer yok ayine. Selam söyle abine, şahaneyim şahane. Kaliteyim kalite, yanda yer yok ayine. Selam söyle abine, şahaneyim şahane. Bizde bu şeklim Arap, Dubai, Abu Dhabi. Hatun salsa şekli hola. Gracias Españole, gracias Españole. Kollar dolu çakma roli. Bizde bu şeklim Arap, Dubai, Abu Dhabi. Kiralamam ben, istersem alırım. Şirket sağlam, bitmiyor paramız. Her gece yazdığın olmuyor moralı. Hanzo, Exo tanımaz kralı. Ben istedim, Rabbim bana verdi. Hamdolsun baba ödedik bedeli. Çok çektim bak bitti bu derdim. Şimdi şahane, şükür keyfim. Kışta kalepten geldi bu kuş. Uç uç kaskatı kesildim buz gibi. Sor bana memleket bilmem burç. Üç üç babacım Mersin Mut. Kreuzberg Berlin, hattı kırk bin bileceksin haddini. Bitti devrin, bir gecede erittim. Hepsi bitti, doğuştan mutlu bak yedi cettim. Kaliteyim kalite, yanda yer yok ayine. Selam söyle abine, şahaneyim şahane. Kaliteyim kalite, yanda yer yok ayine. Selam söyle abine.
Misin?
<laughs> Ananı sikeyim diyebiliyorsun. <laughs>
Açıyor da açıyor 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 açıyor.
Ananı sikeyim aşağı.
Açtım.
Patlayacak. Patlayacak.
Oğlum açmaya başladım bile. Kanka adam patlayacak adam. Beyler kurtarın beni. Ne yapacağım lan? Ne yapacağım? Kurtarın beni. Yapacağın işe sokayım. Ne yapacağım çabuk. Bir tane dur dur dur.
Kanka tekrar çıkan bir şey yapmıyorum. <laughs>
Ne oldu lan?
Şahaneyim şahane.